Yayınıma hoş geldiniz. Evet, yayınıma hoş geldiniz. E Y T'ler, emekliler, dört D'li işçiler, M E B işçileri meclisten bayram müjdesi bekliyor yayınıma hoş geldiniz. Ayrıca Ramazan ayınızı en içten dileklerime kutluyorum. İnşallah dilekleriniz ve umutlarınızın gerçekleştiği nice Ramazan aylarında buluşmanız dileğiyle diyorum. Malum emeklilerle ilgili birkaç gün önce güzel bir haber aldık. Niye? Emekli ikramiyelerinin artık koruma altına alındığını gördük. Bir nevi sigorta, yani her sene enflasyon oranında artış. E Y T'ler için de yeni bir çalışma havası ve yeni bir bu konuda kazanma dönemine geçilmesi için yoğun bir yayın trafiği başladı. Milli Eğitim Bakanlığı işçileri mesaj üstüne mesaj yazıyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Buradan bütün yetkililere sesleneceğiz. Milli Eğitim geçici işçilerinin iki ay daha çalışması için. dört D'li işçilerde de ek zam söz konusu olmalı. Hala maaşların kadroyla alakası yok. Evet, yayınımıza geçiyoruz. Emekliler bir aydır belirtmiştik ve dediğimiz tuttu yayınlarımızda. Evet Burhan Bey, onunla ilgili size şunu söylemek istiyorum. on beş günlük o kesintilerle alakalı görüşme gerçekleştireceğim ve size dönüş yapacağım. Hiç merak etmeyin, otuz günlüğü nasıl aldıysanız yine alacaksınız değerli kardeşim. Tekrardan hoş geldin. Ramazanın mübarek olsun. Sayın Kurnaz, Ramazanınız mübarek olsun. Sayın Tosun, Ramazanınız mübarek olsun. Evet, yayına katılan herkesin Ramazanı mübarek olsun. Hayırlı akşamlar. Belediye iktisadi teşebbüsleri diyor Sayın Kurnaz. Belediyelerdeki durumla ilgili de bir çalışma olacağı ve torba yasanın meclise geleceği söyleniyor. Bu da beni heyecanlandırdı. Milli Eğitimde on iki ay olsun demiş. İnşallah Sayın Tosun. Milli Eğitimle ilgili bütün şey artık siyasilerde. Siyasilerimizden adım bekliyoruz. Karar alın, bürokratlar hemen uygulayacak. Çünkü yazacakları geçici yerine sürekli yazacaklar. Evet Sayın Peker, hoş geldiniz. Evet değerli izleyenlerim, emekliler sevindiler. Bir aydır demiştim yayınlarımda. Emeklileri bu, evet, emekli ikramiyelerine zam olacak.
E, üç bin altı yüz günden mi emekli olmuştunuz Nail Bey? bin beş yüze maaşları çekilenlerden misiniz? Onu söyleyin de ona göre cevaplayacağım. Bir süredir zam almadınız muhtemelen. Maaşınız bir yüz, bin iki yüz falansa. Evet. Şimdi maaşlara zam gelecek deniyor intibakla alakalı. Bayrama doğru intibakla ilgili bir açıklama bekleniyor. Bağkurlu musunuz? Yani emeklileri hatırlattık. Ee, Nail Bey, özellikle öyle bir yayın trafiği oluşturduk ki ikramiyelerle ilgili ikramiyelere verilecek zammın hem ikramiye verilip kazanılan emeklileri kaybetmemek hem de emeklilerin en doğal kazanımının değerini kaybetmemesi için olacağını söyledik. Siyasi getirisinden bahsettik, o da destek gördü. Teşekkürler Sayın Işık. Ee, Sayın Elgaz, merhabalar. Belediyeler hakkında gelişme var mı? Akif Bey, bir torba yasağının geleceği söyleniyor. Bu beni umutlandırdı. İnşallah genel hükümler içeren, tüm belediyedeki işçilere koruma sağlayan, avantaj sağlayan maddeler olur. Sayın Yalçın, İnşallah bir an önce Milli Eğitim on iki ay olur. İnşallah Sayın Yalçın. O kadar haklı bir talebiniz var ki, e, talebiniz inşallah vücut bulur. İnşallah hak ettiğinize kavuşursunuz. Evet değerli arkadaşlar, şu anda gerçekten çok önemli ve mühim bir konu. Emekçilerimizin konuları. Ramazan ayındayız malum. Bu Ramazan ayında insanların hak ettikleri yerlere kavuşmaları en büyük isteğimiz. Hak ettiklerine kavuşmaları en büyük isteğimiz. Beklentimiz bu değerli kardeşlerim. beş bin dört yüz elli günden yeni oldum ben demiş, anladım. Ee, primler en alt tabandan yatmış ama sizlerin maaşının asgari ücret seviyesine çekilmesini tabii ki canı gönülden arzu ediyoruz. İlave tediye'de zam var mı? Normal e, bu seneki zam oranlarında zam yapıldı Burhan Bey, tediye ve ikramiyelere. Milli Eğitim on iki ay olsun, çok mağduruz. Aynen Sayın Çelik. Bakın Milli Eğitim'in durumunu şu anda aciliyet olarak sunuyoruz. Yetkililere sesleniyoruz. Ne yapın edin? Bir çözüm bulun, bir formül bulun. Bu değerli kardeşlerim hak ettikleri maaşlara bir an önce kavuşsunlar. Evet değerli kardeşlerim, gerçekten umutluyuz. Ee, beklentimizin büyük olması bu konuda ne kadar haklı bir gereksinimde, gerekçede olduğumuzu gösterdiğimizden e, hak ediyor gerçekten ilgiyi, alakayı ve değeri emekçilerimiz.
Ben e, neden bin beş yüz alıyorum? S S K'dan yeni oldum. beş bin dört yüz elli gün. İşte maaş bağlama oranları düştü Nail Bey. iki bin on birden sonra yüzde otuzdan emekli olma başladı. İşte biz aylık bağlama oranlarının, A B O oranlarının değişmesini istiyoruz. Bu yayınları bunun için varız burada. Hocam vallahi hükümet kendisi bile intibak çıkarmazsa bunlara oy yok demiş. İnşallah çıkaracak değerli kardeşim. Çünkü ikramiyelerde yoğun bir yayın yaptık ve meyvesini aldık. İnşallah intibakta da bu bayram olmadan bir müjde bekliyoruz. Bir çalışmanın olduğu söyleniyor. İntibak seyyanen zam var mı? Emekliler çok zor durumda. Kira veriyoruz. Elektrik, su, doğalgaz, yer, iş, e, içme elimizde. Evet. Doğalgaz, yeme, içme elimizde bir şey kalmıyor demiş Sayın Gürbüz. Haklısınız. Gerçekten hayat pahalı. Yaşam pahalı. Ne yapacaksınız? Burada hakkınızı isteyeceksiniz. Biz de bunun için varız burada. Gerçekten güzel bir görev ifade ediyoruz. Vicdanım çok rahatlıyor. Sayın İlgin, iyi akşamlar. Engelli kamu işçilerinde zam var mı? Onlarla ilgili ayrıyeten bir zam e, durumu ile ilgili bir açıklama olmasa da biz tüm işçilerimizin kadrolu olması ve ek zammı eşit alması için talep istiyoruz. Talep e, de bulunuyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, tekrardan herkesin Ramazan'ını kutluyorum değerli izleyenlerim. Lütfen yayınıma beğeni atalım. Yayınımıza beğeni atalım ki burada biz de evet e, yorgun yorgunuz tabii ki, akşam olmuş. Ama kardeşlerimiz için kısa bir yayın açmak istedim. Sesinizi duyurmak istedim. Evet, tuşu yirmi beş yapalım değerli izleyenler. otuz yapalım beğeni tuşunu. Hemen videonun altında okey tuşu var. Like yani beğeni tuşu. Oraya tuşluyorsunuz. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlarım, bekliyorum. E Y T'lere de versinler ikramiye demiş. Aynen katılıyorum. E Y T'lere de ikramiyenin verilmesi önemli. Çünkü E Y T'lilerin aslında nakdi yardım alması önemli. Bunlarla ilgili çeşitli seçenekleri zamanında sunmuştum. Nail Ak'ta hayırlı yayınlar. Çok teşekkürler. Mehmet Bilmez, teşekkür ederim sorunlarımızı ilettiğiniz için. Çok sağ olun Mehmet Bey. Sizin gibi duyarlı, içten bu konuda destek olanlar bizim gerçekten samimi bir şekilde bu çabamızı yapmamıza neden oluyorlar. Emeklilerin ikramiyede zam alması için, ikramiyelerinin değerini kaybetmemesi için yayın yaptık da kötü mü yaptık? İşte çalışmayı yapanlar yayınımızdaki haklı çağrımıza, güzel üslubumuza görüyorlar ve evet, gelişmeler hızla çorap söküğü, söküğü gibi açılıp geliyor.
Mehmet Bilmez teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Ömer Cihan hayırlı akşamlar. Bu yaşa seçime çıkmaz. E Y T, evet. E Y T ile ilgili Ömer Bey düşüncelerini belirtiyor. Olsun, burada olman bile büyük güç. Burada E Y T'yi söylemem bile büyük güç. Çok teşekkür ederim. Evet Hanife Kaplan, hoş geldiniz. Ömer Cihan hayırlı akşamlar demiş. Evet onu söylemişti. Hanife Kaplan'a da teşekkürler yayınıma katıldığı için. Evet değerli kardeşlerim, hemen beğeni tuşuna basalım. Lütfen yayınımızı onur edin. Güçlü bir şekilde arkadaşlarımıza gitsin. Haydi arkadaşlar, hep birlikte beğeni tuşuna basalım. Dört değil işçilerimizin sorunları kadroya geçtikleri itibaren bitmedi. E Y T'lilerin emeklilik hasreti bitmedi. Emeklilerin intibak hasreti bitmedi. Belediyedeki kardeşlerimiz çeşitli partilere bağlı başkanlar tarafından yönetiliyorlar. Hepsinin ayrı ayrı sorunları var. Yusuf Madenoğlu hoş geldiniz. Değerli izleyenlerim, işte demek istediğim husus, hayat devam ederken böyle bir geçim mücadelesinde herkesin hakkını savunmak, herkesin hakkını buradan haykırmak gerçekten bizlere mutluluk veriyor. Dört değil işçilerde son durum Sayın Şakir, e, memnun olan var. Ücretlerinde memnun olmayan var. Maaşı bin liraya civarı artan var. Maaşı asgari ücrette kalan var. Biz de onun için ek zam talep ediyoruz. Sayın Madenoğlu iyi yayınlar, başarılar. Çok teşekkürler. Hocam iyi geceler. İşkur'dan girenlere mesai verilecekmiş, verilmeyecekmiş. Bilginiz var mı? Bu konuyu araştıracağım. Bir dahaki yayınımda görüşelim Öz, Sayın Özdemir. Yayınımıza beğeni atmayı ve desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Geçim zor vallahi demiş Havva Hanım. Tabii ki haklısınız. Geçim tabii ki zor. Markete gittiğinizde iki yüz üç yüz T L oluyor. Sayın Doğan inşallah. Sizde üniversitelerle ilgili bir çalışma olduğunda H B S personeli de bu potada olacaktır, umut ediyoruz. Bir E Y T'li olarak güzel şeyler bekliyoruz. Sonuna kadar hak veriyorum Sayın Madenoğlu. Güzel dileyelim, güzel olsun her şey. Sayın Alıcı Başkanım M E B on iki olsun demiş. İnşallah. Hayırlı geceler, M E B ne olacak demiş Sayın Yılmaz. İnşallah on iki ay olacak. Teşekkür ederim her zaman. Sayın Özdemir ben teşekkür ederim. Yani burada emekçilere kazanmak her şeyi kazanmak demektir. Ülkenin geleceğini kazanmak demektir. Her şeyin en iyi yatırım insanadır. Beton vesaire, tesisler bunlar tabii ki zaruridir. Ama insanı memnun ederek, insanları kazanarak yapılan yatırımlar kalıcı olacaktır. Çünkü yapılan yatırımlar kendini güçlü hisseden, ekonomik durumu iyi olan bireylerle taçlanacaktır, anlam kazanacaktır. O yüzden gelin emekçilerimiz sesine kulak verin. Gelin emekçilerimizle kaynaşın.
Hayırlı geceler, M E B ne olacak? on iki ay İnşallah Sayın Yılmaz demişim. Sayın Özdemir teşekkürler, sağ olun. Sayın Uslu, M E B on iki olacak mı? Cumartesi pazar çalışma parası istiyoruz. Hak veriyorum. Sonuna kadar mesailerinizle alakalı Milli Eğitim Bakanlığı ile görüştüğümde bu konuda arkanızdalar. M E B inşallah on iki ay olur. İnşallah Sayın Topçu. Sayın Kurnaz teşekkürler. Sayın Adı inşallah on iki ay olur demiş. İnşallah. Sayın Alıcı kesin bir şey söylemiyorsunuz başkanım. Sayın Alıcı hangi konuda? E, altı yüz doksan altıda dört D işçilerin hastanede güvenliklere tayin çıkmasını talep ediyoruz. İnşallah. Güzel şey konuya e, değindiniz. İntibak çalışması seçimde emeklilerden oy beklemesinler. Emeklileri ikinci sınıfta görüyorlar. Ramazan Bey öyle bir şey yok. Şimdi şu anda ikramiyelere güzel adım oldu. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın intibak çalışması çıkarmak için bu Ramazan boyu yoğun bir şekilde yayın yapacağız. Rica edeceğiz. Sayın Alıcı M E B için demiş. Ee, yani bunun için dedim ya, ben en üst mercilerle görüştüm. Sayın Alıcı, Milli Eğitim'de bu iş artık bir siyasi yasa değişikliğiyle gerçekleşecek. Mecliste komisyon da vardı. İnşallah nasip olacak bakalım. Beklentimiz o. İntibak, intibak, seçime yakın intibak, evet. İnşallah Sayın Teke, intibak çok önemli. Maaşınızın anlamlaşması, maaşınızın kendini yeniden bulması ve maaşa maaş diyebilmemiz için o intibak gerekli. M E B için başkanım demiş, onu duydum Sayın Alıcı. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Malum Ramazan, akşamları yorgun oluyoruz. Hepinize çok teşekkürler. E Y T ne oldu, var mı bir gelişme? Ali Bey işte sönen, e, umutları yıkılan E Y T'li kardeşlerimiz için yeni bir sayfa açılması için buradan duyarlı bir yayıncılık gerçekleştiriyoruz. Emekli ikramiyeleri için yaptığımız yayına ses getirdi. EMEKLİLER ikramiyeleri almaya başladılar. Yani zamlı almaya başlayacaklar. Bu da bizi mutlu etti. Tayin konusunda en son sendik, evet, e, şöyle diyelim. Tayin sizin en temel hakkınız. E, özellikle şimdiye kadar e, belli şartlar bile öne sürülmeden verilmesi gereken bir haktı. Ama ne yazık ki kamuda bürokrasinin işler aksayacak, toplu değişimler olacak, mağdur olacağız beyanatları veya söylemleri, bu konudaki görüşleri negatif etki oluşturuyor. Bunun tem-, temelden çözümü kimsenin inisiyatifine kalmadan dört D işçileri tam kadrolu yapmaktır. Bunun için de çabalayacağız. Çekinmeyeceğiz, yılmayacağız. Başka, yani biz dört D'nin kıdemli taşeron olmasını değil, artık tam kadroya geçmesini istiyoruz. Ne işi var asgari ücret sularında dört D'li işçilerin? Başkanım iyi Ramazanlar, bizleri unutmayın demiş. Aynen Sayın Alıcı, teşekkürler. Sayın Yalçın, Milli Eğitim için tayin hakkı da olsun lütfen. İnşallah Sayın Yalçın, tayin hakkının temelden olmasını istiyoruz. Evet değerli izleyenler, Ee, biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Geç saatti ama sizlerle buluşmak istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlık ve afiyet diliyorum. Çok güzel bir Ramazan'da olmanızı diliyorum. Ee, birbirimizi kırmayalım. Birbirimizi iyi geçirelim. Yalancı dünya. Herkes birbirine e, ne olursa olsun bir şans versin. Ve özel ve bu konuda gerçekten e, güzel günlerdeyiz. Hepinize beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. İyi ki varsınız değerli kardeşlerim. Evet, lütfen yayınıma beğeni atmadan çıkmayalım. Bu yayını lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Emekçiye güç verin. Görüşmek üzere.